Selamlar, Limit İhlali kanalına hoş geldiniz. Bugün Adana'dayız, Hobby Port Akdeniz Fuarı'na. Yanımda Gökhan abi var. Abi merhaba, nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim sizler.
Bizler de sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adana Çukurova Offroad Kulübü'nün başkanıdır kendisi. Arkamızda çok ilginç bir araç var. 4x4 karavan olarak da aynı zamanda.
Evet, Unimog aracımız.
Hı?
TSK'dan aldığımız bir araç. 1400 serisi dediğimiz bir ürün. 2008 model. Bunu karavana çevirdik.
Hı? Askeri bir araçtan çıkma bu aslında.
Askeri bir araçtan.
Hı?
Bunlar zaten TSK olarak özel üretiliyor. Biz ihale usulüyle bu aracı aldık. Ondan sonra özel donanımlarıyla birlikte aracımızı karavana çevirdik. Tamamıyla zırh kaplama dediğimiz poliüretan kaplama bir boyası var.
Tasarım.
Ağır şartlarda zarar görmemesi için. Ağır kış koşullarında Torosların dağlara çıkıp bununla kamp yapabilirsiniz.
Bunlar herhalde çizilmiyor bile benim bildiğim kadarıyla.
Çizilmiyor. Çizilmiyor.
Yani her türlü şeye dayanıklı.
Kesinlikle. Kesinlikle çizilmiyor.
Darbe vesaire.
Aracımızda özel süspansiyon sistemleri var. Büyük hidrolik sistemli indirip kaldırmalı büyük tekerleri var. Arka tarafında birazdan şeyini de göstereceğim. 6 kişi içerisinde rahatlıkla konaklayabiliyor. İçerisinde lavabosundan mutfağına varana kadar her şey var. 16 ileri, 8 geri otomatik vitesli bir araç. Burada da 26 tonluk bir çekicimiz var.
Hı.
Zaten aracın kendi 8 ton ağırlığında olduğu için bir de ağır şartlarda gömüldüğü zaman bir araç, diyelim ki örnek veriyorum 3 tonluk bir araç bir çamurun içerisine girdiği zaman yani 6 tonlara 5 tona kadar bir yerden seni tutuyor. Onun için vincin büyük olması gerekiyor. Özellikle bu araç için. Aynı zamanda hidrolik ünitesi de var.
Yani zaten bu vinçle de bunu çekemeyeceği, kurtaramayacağı araç yok.
Kesinlikle.
Yani.
Bunu kurtarmak mesele.
Hı.
<laughs> Bunu almak çok zor ama bunun alamayacağı araç yok.
Bunu doğrudur.
Ağırlığından dolayı. Bu tarafta
Mesela yan tarafta şurada bir açılabilir, kapanabilir merdiveni var.
evet. Şimdi onu da gösterelim sizlere. Şunu çekeceğim. Bu şekilde içerisine inip binmek için merdiveni var. Burası tamamıyla su bölümleri. Buradan aracın içerisinde bulunan yaşam alanında ocak kullanıyorsun kamplarda.
Evet.
Tüp dolum yeri, ocağını falan bile buradan doldurabiliyorsun. Özel su tankları. Arka kısımlarda hidrolik kendi ünitesi var bunun üzerinde. Dağda motosikletimizi falan taşıyoruz. Aracın kendi hidrolik ünitesi de var. Dört tekeri, bunların çünkü lastikleri falan devasa, değiştirmek için bunu bir kiriko kaldıramaz bu arabayı.
Kendi lastiğini kendi kaldırıyor yani.
JCB'lerin ayakları gibi böyle hidrolikler aşağı iniyor, aracı havaya kaldırıyor. O şekilde lastik değişimlerini falan da yapıyorsunuz.
Yani.
Şimdi içerisine geldiğimizde bizi bayağı bir aslında bir şey karşılıyor. Hani yataktan çoğu şeyine elektrikli, hidrolik bir sistem var burada.
Evet.
Var.
Aracımızın içerisinde mikrodalga fırınımızdan, buzdolabımızdan, tavandaki klimalarımızdan, ondan sonra daha sonra mutfağımız var. Burada bir evyemiz var. Gazlı ocağımız var. Dediğim gibi klimamız var. Pencerelerimiz, özel aydınlatmalarımız. Arka tarafta lavabomuz. Tamamıyla bir ev.
Ev ortamı.
Tamamıyla bir ev. Ne istiyorsa özel, mesela burada aşağı kısımda 3 kişi yatabiliyor. Özel burada elektrikli yatağımız var. Buradan basarak yatağımızı aşağı indiriyoruz. Burada yukarıda da aynı zamanda 2-3 kişi kalabiliyorlar burada, konaklayabiliyor. Tamamıyla bir ranza hizasına dönüyor. Yani totalde 5 kişi bu arabanın içerisinde rahatlıkla konaklayabiliyor. Özel bölmelerimiz, mutfak eşyalarımızın gereçlerinin olacağı birinci sınıf kalitede ürünler.
Şimdi bu offroad aracı olduğu için aslında şu kulplarda kilit var bunda.
Tabii bunlar profesyonel dizayn edilmiş.
Yani kilit
Normal şartlarda karavanlarda bunlarda bu tarz şeyler yok. İçerisine bir şey koyduğunuz zaman arkaya çekme karavanı veya motokaravanla gittiğiniz zaman içerisindeki eşyalar tamamıyla dağılıyor. Bunların kapaklarını mandal anlamıyla basıyorsunuz, kilitliyor, basıyorsunuz, açabiliyorsunuz.
mandala basmadan zaten açılmaz. O yüzden içindekinin düşme gibi bir durumu da yok aslında burada.
Mandala basmadan kesinlikle açılmıyor. Evet, kesinlikle içinde düşme gibi bir durumu da yok aslında.
Şurada mini bir buzdolabımız var.
Evet, burada da buzdolabımız var.
Ya buzdolabı da aslında yeterli zaten bir karavan için.
Buzdolabı da yeterli. Yani muhtemelen şöyle baktığın zaman bir 200 litrelik bir buzdolabı gibi görünüyor. Profesyonel bir ürün, yine 24 voltluk bir ürün belli. Aynı zamanda burada da şeylerimiz var, bölmelerimiz var. İçeride alanlarımızda tamamıyla hepsi kilitli, mandallı kullanılabilir sistemler.
Bütün hepsi kilitli zaten. Tamamı kilitli.
Şurada tüm mekanik sistemi kullanabileceğimiz elektrik panomuz var. Tamamıyla o pano üzerinden aracın tüm kontrollerini yapabiliyoruz. Dilediğimizde arkada hani bir bütün bir araç olduğu için arkada da yolda giderken birileri konaklayabiliyor. İçeri öne geç şeyde falan bu bölmeyi açarak önden arkaya geçiş sağlanabiliyor.
Şimdi normalde ama bu bölüm yok zaten.
Normalde bu bölüm yok.
Şimdi körük zaten yapılmış.
Bizim yaptığımız bir ürün.
Değil mi? <laughs>
Evet, çünkü hani ön taraftaki kamyonetlerde veya kamyonlarda ön kısma kupa, arka kısma kasa derler.
Esneme payını almak için.
Kupayla kasadaki esnemeyi almak için buraya körüklü özel bir sistem yapılmış.
Yani metrobüs mantığı aslında.
Kesinlikle o mantıkla yapılmış.
Yani burada zaten banyo ve tuvaletimiz var.
Burada da şeyimiz var. Aynı zamanda dediğimiz gibi banyo ve lavabomuz var. Yine Berhemi'nin ürünleri, tamamıyla ithal ürünler. İçinde şofbeninden lavabosuna kadar her şey. Yani bir aileye kesinlikle hiçbir şeye ihtiyaç duymaksızın özel yangın dedektörlerimize varana kadar aracımızın içerisinde mevcut.
Evet. Yani klimamız da zaten yukarıda, o da gayet yeterli.
Kesin. Evet.
İşte onun dışında atık depomuz, temiz su depomuz vesaire hepsi.
Evet. Evet. 300 litre temiz su deposu var aracın. Atık su tankı var. Aynı zamanda Tamamıyla eksiksiz bir şey.
Abi mesela bunun yakıt tankı kaç litre var?
Dizel bir araç bu.
Dizel.
1400 serisi dediğimiz motor var üzerinde. Şanzıman da yarı otomatik. 300 litre yakıt tankımız var. Şehir içi ortalama 100 kilometreye 35 litre yakıt tüketimi var.
Yani o 35 litre tüketme zaten o tank olması gereken bir büyüklük.
Yani 100 litre bir yakıt tankı olduğunu düşünün.
Başka türlü olmaz.
Şuradan Mersin'e gidip gelemezsiniz.
Tabii yani.
Çünkü ağırlığından dolayı ve torkundan dolayı inanılmaz bir yakıt tüketimi var bu araçların.
Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.